Buraya alalım buraya.
Onlar poşet verirler zaten. Nasıl
Dün de bahsettiğim gibi bugün bütün ekibimizle birlikte, kadın kolları da dahil olmak üzere mahallelerde simit dağıtacağız. Bugün 4 mahallede simit dağıtacağız. Hem de şeye denk getirdik. Akşam yemeğinden önce ara öğün olarak güzel gider simit. Ünye'nin simidini de biz çok seviyoruz. Biraz da bu konuda Ünye simidi olduğu için onun da hem de reklamını yapmış oluyoruz kendi şehrimizin simidinin. Yarın da bu simit dağıtımına devam edeceğiz. Aynı zamanda yarın ve pazar günü de tekrar ekmek dağıtımına devam edeceğiz ekibimizle birlikte. Bütün hemşehrilerimin 2020 yılının rahat, huzurlu ve hastalıksız bir şekilde geçmesini temenni ediyoruz. Fevzi Çakmak Mahallesi yan yana olduğu için Gürecülü Mahallesi, Bayramca Mahallesi, İpekyolu Mahallesi. Oradan devam edeceğiz. Eğer vaktimiz kalırsa devam edeceğiz. Yarın da öbür tarafa, yani batı Ünye'nin tarafına geçeceğiz. Orada da işte Burnucu Mahallesi'ydi, Hamidiye'ydi falan, bunlara dağıtımı yapacağız. Yetiştirebildiğimiz kadar. Tabii ki 4000 simit Ünye için çok az ama bu kadar yapabiliyoruz ancak. Bağışçı tabii, yani sağ olsunlar. Ama özellikle söyleyeyim, bunu ismini vermesini istemeyen İstanbul'da çok değerli bir arkadaşımız bu bağışı yaptı bize. Onun bağışı üzerine dağıtılmasını istedi. Biz de bu görevi yerine getiriyoruz.
Gel gel gel.
Kızılay simit ikram ediyor. Çocuklar gelin. Kızılay simit ikram ediyor çocuklarımıza.
Taşına toprağına bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi
Çocuklara simit ikram ediyor. Kızılay olarak çocuklara simit ikram ediyor. Çocuklar gelin simit alın. Çocuklar gelin simit alın. Ediyoruz. Çocuklarımız gelsin simit yiyelim. Kızılay çocuklarımıza simit ikram ediyor. Kızılay çocuklarımıza simit ikram ediyor. Aracımıza kadar gelin simit alın. Çocuklar simit ikram ediyoruz çocuklara. Kızılay olarak çocuklar.